Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Takımımızda iki tane İranlı var. <laughs> Hayırlı olsun.
Karşıma çıkacak yürek kimde varmış bir görelim.
Lunox ve Terizla. Bugün Sun aldım, Sun oynayacağım.
Dağlar yükselir, nehirler akar.
Lunar Fest kostümüyle girdim.
Döngü de bundan ibaret.
Lunar Fest bildiğim kadarıyla Çin'de bir bayram. Her yıl düzenlenen. Bunun zaten farklı hero'larda da kostümleri mevcut. Ya en sevdiğim kostümü Kolektör. O da bende yok.
Beni var eden dağ kadar inatçıyım.
630 tane kostüm <laughs> olmasına rağmen Sun'ın kolektörü yok maalesef. Oy, onlar bayağı zorladı orayı.
Bulutu saldırı.
Ölme, kill verme orada. Sıkıntı yok. Sun'ın early'si zayıf arkadaşlar.
İşime göre bir rakip.
Orman kesemiyor early'de. Hatta şöyle amblem çıktım, bak ambleme. Çeviklik, tecrübeli avcı, zayıflık bulucu. Bu çevikliği aldığım için bayağı geriden başlayacağım. 1-0 geriden başlıyorum şu an.
Demek hayatını karartmayı
Yani onun vereceği hız benim orman kesmeme çok fayda etmiyor. Sadece ormanlara erken ulaşmamı sağlıyor. Bir adım daha erken ulaşıyorum. Ama hasar konusunda çok bir faydası yok. Şimdi 4 olduk.
Maymunların dinlenmeye hakkı yok mudur?
O arkadaş açılırsa oynarım.
Yakala! Debela!
Hadi. Yat oğlum aşağı. Ölmeyelim.
Yakala!
Gelirim çipe. Vazgeçtim. Şu ayakkabımı alayım artık. Çok iyi. Bir mavisine bakacağım. Pençem yok ama.
Benimle kapışmak isteyen her aptala kapım açık.
Ha, doğuyor.
Yakala!
Zorlayalım.
Bulutu saldırı!
En azından buraya pençe attıracağım. Karina gelip buraya pençe atıp alırsa kaplumbağayı alacağım.
Yanlış maymuna bulaş. Ben her yerdeyim.
Kaç lan? Ya deli.
Deliyim, gözü kara deliyim, yakarım Roma'yı da yakarım ben.
Çok zorladın ya. Bizim herifi kurtarmak için atladım da. Rafaela birazcık sattı orada.
Yemedi mi?
6 zorluyorlar. Terizla'ya çok gank atmama gerek yok. Karina muhtemelen Turtle'a başladı. Ayakkabı da bitmedi gitti. Görüş ver bana. Aa, başlamamış.
Beni rahat
Pençesinin gelmesini bekliyor muhtemelen.
Merhabalar.
Üst 2'ydi. Oy, alta gank attılar. Başlayabilirim. Ama başlayamam çünkü Chip'in ultisi var. Ultisiyle Karina'yı direkt çağırabilir. Ver o kill'i bana. Alamadım, olsun. Hop.
Arkadaşımı bir kez yarı yolda
Chip'in burada olması demek Karina'nın da burada olması demek. Zesk'in canı yok. Zorluyor bizimkiler. Oğlum. Oğlum. Hayır. <clears throat> Kaçtım. Kes o Clint'i. Güzel. Chip ve Clint özellikle bana fokus attı orada.
Güzel ve sessiz.
Gördünüz. Beni püskürtmeye başardılar. O yüzden kaplumbağayı kaçırdık. Ama 2 kill çıktı oradan. Alta da oynamak istiyorum açıkçası. Ama fırsat olmuyor. Orman dönmekten. Late'de biraz daha hızlı keseceğimiz için bu ormanları daha hızlı gank atabileceğiz. Hasar çıtır çıtır geliyor.
Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemezsin.
Sisi ne durumda? Oy, alt oynadılar. Zaten Rafaela ile duo lane yapıyor alt takım. Karina. Ne yapıyorsun lan? Düpedüz hataydı onun yaptığı. Şuradan maymunu da açtım. Hadi bakayım. Pençemi de attım sana. Kaçmayı başardı. Oha. Zesk beni kesecek utanmasa. Hayır, toplar o orayı, toplar o orayı. Şöyle bir dodge. Bunlar bizi alacak gibi ya. Salalım orayı. 1 milyon bedavadan verdim. Minyon diyorum, klon. Terizla Split'te onu oynayacaklar. Karina kesemez onu da, işte destek aldı. 5 kişi girerse bir zahmet kessinler yani. Yat bakayım sen aşağı. Oğlum. Ya bu killer niye çalınıyor? Allah Allah.
Allah Allah.
Her şeyimi bıraktım lan oraya.
Pençem yok. Zorlamayacağım burayı. Aynı hatayı yapmayacağız. İranlılar beni birazcık yoruyor. Yavaş. Oha be oğlum.
Oha, doymadın mı sen? Oha, yetmedin mi sana? Çüş, patla düş, yaktın öldürdün beni vallahi.
Bak orada da ölecek. Bunu ben varken yapacaksın. Ölür müsün? Güzel. Clint tarıyor.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum.
Bir kaplumbağa daha verdik. Redimizi vermeyelim en azından.
Ben artık her yerdeyim.
Alt kuleyi de verdik. Bu arada takım full yabancı. Takımda benden başka Türk yok. İkisi İranlı, ikisi Vietnam galiba.
Gümüş ejderin koruma işini bana itelediğine inanamıyorum. Bulutu saldırı.
Bak kuleniz yok, açılıyorsunuz hala. Geliyorum üste. Şuradan kaçacak. Öl artık. Of, ölmedi. Bu ne oğlum? Temel saldırı da yemiyor bu herif. Birinci skill ile temel saldırıları dodge'luyor ya Karina. Sun'ın counter'ı gibi bir şey yani. Birinci skillini attıktan sonra ona saldırmam lazım. Üçüncü skillimi atmam lazım.
Tamam.
Kemerim bitmek üzere.
Mutluluğa doğru uç güzel kızım.
Ardından bir büyü direnci yapsam mı diye düşünüyorum.
Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Clint'e oynayacağım. Yetişebilirsem güzel. CC'ye geliyorum. Misilleme attı. Çıkıyorum bir tur. Devam. Yat aşağı. Yat aşağı Natasha.
Biz diyor beraber duş verecek 50 dolar daha.
Bir Akdeniz'e bakalım.
Sonsuz hayatın ne kadar sıkıcı olduğunu hayal bile edemezsin.
Sisi yukarıda tek. Ama ulti yok. Red'ine oynarım ultimle.
Bulutu çifte bela.
Verdim pençemi de. Kes şunu, kes şunu, kes şunu. Güzel.
Öbür dünya kalabalık ve olmalı.
Oğlum bir destek. Lan bir destek. Bizimkilere kaçıyorum ama. <laughs> Bunların kendine hayrı yok zaten. Bana mı hayrı olacak?
Hayırsız, hayırsız.
Ya şu taraftan da Zesk geliyordu bu yoldan. O yüzden yukarı kaçmam gerekti. Bunlar iki İranlı işte. İki pire girmişler. Ölsen de nice. Ver bir Atlantis. Çevireceğiz bu arada maçı.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum.
O vibe'ı aldım. 17-19. Lord'u zaten seri eritebiliyorum.
Beni var eden dağ kadar inat.
İleride Karina da tekleyemeyecek bizi.
Ben her yerdeyim.
Mavimi almış. Dakika daha 9-9. Dakika 9.
Yakala! Dişime göre bir rakip arıyorum.
Oynuyor muyuz buraya? Güzel. Verdim pençeyi ona. Oyna artık. Verdim slow'u. Yat aşağı. Yat aşağı. Kaçtım. Aa, kilitledi kilitledi. Bırak lan.
Ne olur oğlum, ne olur yardım edin.
Kaçtım. Aa, kilitledi kilitledi. Bırak lan. Lan be. Gördünüz mü orayı? Yoyosuyla tuttu beni ya. Sisi'nin de stun'ı ağırmış bu arada. Bayağı sürüyor yani. Sisi de oynayabiliriz bir sonraki maçta. Beğendim Sisi'yi. Sisi'yi derken Sisi'yi oynayan kişiyi değil. Karakteri beğendim. Bir de fırtına yapalım.
Bilin bakalım kim döndü?
Çip buralarda. Karina üstte. Çok seri bir lord alabilir miyim? Şu an uygun bir pozisyon değil. Arkalıyorlar.
Gümüş ejderin koruma işini bana itelediğine inanamıyorum.
Şuraları itelim hemen. Bir dalga daha itelim. Hatta burayı bile açabiliriz. Karina yokken lord da yapabiliriz.
Gör ben her yerdeyim.
Ben kule taraftarıyım.
Bulutu saldırı.
Şunu bir keselim ama değil mi artık? Yeter. Yeter.
Yeter be kardeşim ya.
Fark ettiniz mi? Eskisi kadar iyi vuramıyor şu an.
Demek hayatını karartmayı seç.
Bir lord yapacağım hemen. Pençem duruyor. Ultim de geldi.
Çifte bela.
Maymunlar cehennemine döndürelim burayı. Bir klon daha. Woohoo!
Rahat bırak.
Kendi bufflarımı dönebilirim artık.
Bulutu saldırı.
Bu kemerden sonra sana bir şeyler oluyor ya.
Neyin lordu demiştin sen?
Sana derken sana değil, Suna.
Bir tane de kıyamet yapalım. Can çalalım sürekli. 6 iten yok. Üstü de itmesek iyi olur aslında.
Arkadaşımı bir kez yarı yolda bırak. Ve bu bir daha olmayacak.
En azından bir dalga daha çıkar ama bu terizde itecek. Çünkü ileri görüşü 0. 0, 0, 0.
Benim morali sıfır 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 sıfır.
Oy, o nasıl bir giriş? Bak yine bağladı, çıkamıyorum. Bak yine bağladı. Karina'nın skill'i yok ama ultisi açılmıştı, geldi. Ultisi sıfırlanıyor ya. Beni kestikten sonra tekrar sıfırlandı ultisi. Lunox'u da kesti. Açtın orayı. Sisi çok hasar yiyor. İnanılmaz hasar yiyor. Üst ne durumda? Üst açılmış. O nasıl bir ulti lan? Kör oldum. Ya bitiremezler şu an. Ama bir kule daha açmamız lazım.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum.
Yenilmek mi? İlk defa duyuyorum.
Bulutu çift.
Karakterlerin replikleri de eğlenceli oluyor. <laughs>
Ne oldu? Yemedi mi? <laughs>
Ne oldu? Yemedi mi?
Yakala!
Size geliyor mu ses bilmiyorum da. Ben çok net alabiliyorum. Bunun ultisi yok.
Klonlanmak güzel, ben her yerde.
Bak yine bağladı beni. Şunu da alacağım. Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Geldim sana da. Geldim. Gelemedim.
Yanlış maymuna bulaştın.
Aa! İyi bari ben de ölmedim.
Bulutu saldırı.
Kesemedik ama ölmedik de.
Güzel.
Gel oynayalım bari şuna. Karina geliyorsa kaçarım direkt. Oy, ben hiçbir şey yapmadım. Klonum kesti. Verdim pençeyi de.
Bulutu saldırı.
Yat aşağı.
Bulutu saldırı.
Aldım onun skillini. Yat aşağı. Ultim geldi. Vaa! O neydi lan? Fiskeyle geldi Clint. Tam ulti basacaktım ya.
Oy, Terizla'nın hasarı çok iyi. O balyozun 3 vuruşundan ilkini vurdu ve direkt %70 can kaldı Zesk'te. Ardından birinci skill'e de kesti. Güzel bir maçtı, keyifliydi. Sisi'yi çok beğendim bu maçta karakter olarak. Muhtemelen bir sonraki videoda o gelebilir. Videoyu beğendiyseniz küçük bir like atıp abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de bu kadardı. Kendinize çok dikkat edin. Yarın görüşmek üzere.